Mucize ritüeliyle karşınızdayım. Çok kolay, çok harika bir ritüel ve seni hiç yormayacak olan ama sadece burada yapmanı istediğim tek şey sürekli ve her gün yapıyor olman. Biliyorsun ki ritüellerdeki süremiz yirmi bir gün. yirmi bir gün gece, öğlen, sabah, istediğin zaman yapabileceğin, sadece yazıyla yapman gereken ve aynı zamanda da hissetmenle ilgili tabii ki inanarak yapıyor olman bu ritüel için çok önemli ve çok değerli. Şimdi o zaman gelsin A dörtler, gelsin kalemler ve biz ritüelimize geçelim. Sana nasıl yapacağını anlatacağım. Ama önce ne yapıyorsun? Tabii ki kanalıma abone olup bu videoyu sonuna kadar izleyip bir de pıt beğeniyorsun. E bir de sosyal medya hesaplarımdan beni takip edersen de çok sevinirim. Bu ritüel videoları her zaman senin için en özelinden biliyorsun ki benim tarafımdan hazırlanıyor. Hadi bakalım gel anlatayım. Evet, kağıtları ve kalemimizi aldık. Diyorsunuz ya kırtasiyede A dört kalmadı. <laughs> Bu sefer yine A dört lazım. Çünkü yazma enerjisini kullanacağız. Evren bizim yazdığımız sayıların, o muhteşem mucizelerin sekansını anlıyor ve biz bunu yirmi bir gün boyunca yazacağız. Yani toplamda yirmi bir tane her gün için kağıdın olacak. Ne yapacaksın? A dördün önlü arkalı istediğin kadar, istediğin sıklıkta sadece üç tane rakam yazacaksın. Mucize sekansımız neydi? Tabii ki yedi, yedi, yedi. Mucizeleri hayatına çeken rakamlar. yedi yüz yetmiş yedi demiyoruz, yedi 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 diyoruz. Biliyorsun her sözün, her harfin ve her rakamın bir titreşimi var. Mucizeleri hayatımıza çağırmak için de yedi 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 rakamını kullanıyoruz. A dörde önlü arkalı yazacağız. Birazdan seninle birlikte yapacağım. Sen de beni izlerken lütfen A dördünü ve kalemini almayı unutma. Eğer kırtasiyede A dört kalmadıysa evdeki herhangi bir kağıdı da kullanabilirsin. Küçük olur, büyük olur, hiç sorun değil. Kalemin rengini soruyorsun, hiç sorun değil. Abla çizgili kağıt mı olsun? Hiç sorun değil. Sen yeter ki yaz, nereye yazarsan yaz. Bak o kadar hani abartarak bazen ben üstüme başıma da yazıyorum yani. Hatta şimdi yazayım hemen. Bak yedi, yedi, yedi bileğime yazdım mesela. Niye? Buradaki titreşim evrenin titreşimleriyle ve frekanslarıyla birleşecek ve her gün yaşadığım mucizelere birini daha davet ediyor olacağım. Mucizelere inanmıyorsan ya da bu nasıl olacak, aman bir tane rakamla nasıl bir mucize gerçekleşecek dersen sakın yapma, olur mu? Gel şimdi sana nasıl yazacağını göstereyim. A dört kağıdını alıp Eline kalemini alırken bütün mucizelerin bana gelmesine niyet ediyorum olarak lütfen kalemini al eline ve A dört kağıdının üzerine kaç adet olduğu hiç önemli değil, yedi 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 rakamlarını önlü arkalı yaz lütfen, gördüğün gibi. Ve tüm A dört kağıdın ya da küçük bir kağıt da olabilir, nasıl istersen önlü arkalı yedi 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 sekansını, rakamlarını lütfen yaz. Ve şimdi hadi gel devamını anlatıyorum. Evet, yedi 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 rakamlarını önlü arkalı A dördümüze yazdık. Sonra ne yapacağız bu kağıdı? Tabii ki yirmi bir tane olacak ya, yirmi bir gece boyunca yapacaksın ya da yirmi bir gün boyunca yapacaksın. Lütfen yastığının altına koy. Çünkü yastığının altında senin o uyurkenki muhteşem enerjin buraya geçecek, buradan sana yansıması olacak ve mucizeler her gün senin için evren tarafından hazırlanıyor olacak. Ve yirmi bir günün sonunda kağıdı ne yapacağım diye soracaksın. Tabii ki yakma enerjisini kullanacağız. Yine kağıtlarımızı bir kasenin içine koyacağız ve onları tüm mucizelerim gerçek oldu ve ben mucizelerimi kabul ediyorum, teşekkür ediyorum diyerek kasenin içinde yakacağız ve evrene üfleyeceğiz.
Bak şimdi yedi yedi mucizemizin ritüel çalışması şu hayatım. Şimdi bir kağıt alıyorsun. E, Seziş buraya yazacak. Ben o yüzden yazmadım size. yedi tane, tamam mı? Mesela böyle bir yedi, iki yedi, üç yedi, üç tane yedi yan yana. Ondan sonra birinci yedinin altına yedi defa kendi adını yazıyorsun. Sonra ikinci yedinin altına onun adını yazıyorsun. Kim sana mesaj atmak istiyorsa sevgilin. Üçüncü yedinin altına da bana mesaj at, bana mesaj at diyorsun yedi defa. Anladın mı?
Yedi kez kendi adı, yedi kez onun adı, yedi kez bana mesaj at.
<laughs>
İşte bu kadar. En altına da öyle öyle de oldu diyorsun ve yedi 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 mucize sekansının oraya verdiği o güzel enerjiye inanarak ve senin yedi defa yazıyor olman, yedi defa söylüyor olman ve kağıtta onu gözlerine yedi, her şeyi yedi olarak görüyor olman e, bu frekansı daha da yükseltecek. Bak artık dediğim gibi yedi saniye mi yedi dakika mı gör bak o mesaj nasıl geliyor sana o kadar hızlı. Kağıdını ne yapacaksın? Koy yastığının altına, bilinçaltın onu orada okusun. Anladın? Ve sabah uyandığında yak üfle. Biliyorsun ki biz evrene o oldu enerjisini vererek zaten yedi dakika ya da yedi saniyede seni zaten o mesaj sana geldi. Ee, sabah ama sen teşekkür etmek için yak üfle kağıdını. Bunu bir kere yapman yeterli. Ha, baktın olmadı, enerji seviyeni yükseltemedin. Yap ikinci gece, üçüncü gece, dördüncü. Sen bilirsin. Ama yapmana gerek kalmayacak. Çünkü o mesaj sana geliyor tatlışkom. İşte bu kadar. Anladın.
Diyorsun ki mesela abla olmadı bir daha yapayım mı? Bak olmadı deme, ya olursa sen bir kere yap. Her şeyi bir kere yap. Yani iki kere yapmana gerek yok yani. Israr yok hayatım. Her şey çabasızca ve kolaylıkla. Bu evren anlıyor zaten yani sağır değil. Gö- gözleri şey değil. Oradan böyle fal taşı gibi açmış bakıyor. Bek- bekliyor kimler kimler attırayım ben mesajlarını. <laughs> Bak hayatım. Yazmalı bir ritüel yapacağız. Şimdi birlikte masaya gideceğiz seninle. Ama sen kağıt kalemini al. Özellikle A dört olmasına gerek yok. İstersen A beş, A üç, A altı.
A'dan Z'ye.
<laughs> Tuvalet kağıdı, peçete, her şey olur hayatım. Ee, bir tane kağıt al, bir de kalem al. Hadi gel, bekliyorum. Kağıt kalemini eline aldın ve tam yedi defa onun adını yazıyorsun. Önce tamam mı? Onun adı. Onun adı. yedi defa. Ben onun adı diyorum buraya. Sen sevgilinin adı neyse onu yazıyorsun. iki, dört, beş, altı ve yedi. Mucize sekansımız kadar yazıyorsun. iki, dört, altı, yedi. Sonra kendi adını yazıyorsun. Tamam mı? Kendi adın. Kendi adın. Anlaşılıyor değil mi?
Anlaşıldı.
Kalemin rengi hiç önemli değil. Şu anda ben bu kalemi bulduğum için bu renkte oldu. Ama hiç önemli değil. Kendi adın, kendi adın ve kendi adın. Yedi defa kendi adını yazdın. Sonra ikinizin isimlerinin tam ortasına yine tam yedi defa yedi yüz yetmiş yedi yazıyorsun. Bak bu yedi yüz yetmiş yedi sizi birleştiren mucize sayı sekansı ve sizin isimlerinizi birbirinize yakınlaştıracak. Bu. Tamam. Kağıdın bu şekilde olacak ve öyle de oldu. Teşekkür ederim. Yaz. Tamam mı? Tam yedi saat sonra bu kağıdı bir kaseye koyup sonrasında yakıyoruz ve evrene üflüyoruz. Gördüğün gibi çok kolay bir ritüeldi. Yazma enerjisini kullandık. Ne yaptık? Mucize dedik. Mucize nedir? yedi sayı sekansıdır. Ve yedi sayı sekansını kullanarak yedi defa onun adını, yedi defa senin adını ve yedi yüz yetmiş yedi sayı sekansını yazdık. Ama burada en önemli olay ne? yedi saat sonra bu kağıdı yakman ve evrene üflemen. Lütfen telefonunun saatini kur. Tam yedi saat geçmesi lazım. Çünkü bu gerçekten yedinin mucizesini her yerde kullanmalıyız. yedi sekansının, o mucizenin frekanslarını coşturmalıyız. O yüzden on ikide yaptın. Sabah yediye kuracaksın saatini. Tam yedi sıfır sıfırda hemen yakıp üfleyeceksin. üçte hesapla bakalım üçten yediye kaç oluyor?
on, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. <laughs> Ay hesaplayamıyorum hayatım. Biliyorsun matematikle ilgili problemlerimin oldu. <laughs> Aa ne güzel oldu. Matematikle ilgili problemlerim var hayatım. Matematik de bir problem bilimi olduğuna göre biz hiç iyi anlaşamıyoruz kendisiyle. Neyse <laughs> geçelim. Tamam mı? Evreni üflüyorsun hayatım. Ondan sonra bak bakalım sevgilin seni yedi dakika, yedi saniye, yedi gün, <laughs> yedi ay, yedi yıl <laughs>
Yedi yıl, yedi asır.
içinde arıyor. Yok yok. Ben bunu yaptığımda yedi dakika içinde aradı. Gerçekten bak. Çünkü ben biliyorsunuz hani kendim yapıyorum, bir de birkaç kişiye yaptırıyorum. Bunu dört kişide yaptık. yedi ve üstü oldu. Yani hiç yedi saat olmadı ama. Ama biz yine de yedi saati kurarak yaptık. Hep yedi saatin içinde o arama oldu. Sabaha karşı olanlar oldu, öğlen oldu, mesela sabah arayanlar oldu. O yüzden sen de e, böyle bir şey yapma. Yani illa gece mi yapmam lazım, gündüz mü yapmam lazım? yedi saat mutlaka sayman gerekiyor. Yani telefonunu kurman gerekiyor. Talimatımızı da verdik hayatım. Bitti. Hadi bakalım. Şimdi evli evine, köylü köyüne, ben seanslara, sen de ritüel çalışmana hayatım. Senin bu güzel mucizeni yorumlarda bekliyorum. Abone ol, Instagram'a gel, pıt beğeni yap. Ondan sonra bir de bildirimlerini aç. Tamam mı? Hadi bakalım. Tüm mucizeler seni bekliyor. Mucizeni yarat. Ben bekliyorum. Bye bye.